Aha. Bay ve Bayan Thompson. Tamam, değerlendirmeniz tamamlandı ve geçen ay evlat edindirme etkinliğimize katıldığınızı görüyorum.
Evet ve çok tatlı bir çocukla tanıştık, Russell'la. Bu süreci bir an önce tamamlayabilmeyi umuyorduk. Onun için odasını bile hazırladık.
Üzgünüm ama anlaşılan Russell'ın birkaç adayı vardı.
Aa,
Çoktan evlat edinildi.
belki başka birine bakabiliriz. Etkinlikle seçilmemiş bir çocuk kalmış olmalı. Sadece çocuğumuzla doğum günü kutlamayı umuyordum. Hatta belki de Harry Potter dünyasına gidebilirdik. Bu beni çok mutlu ederdi.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
<laughs> Aman tanrım. Orada çay partisi veren oğlan çocuğuna ne dersiniz? Çok tatlı görünüyor. <laughs>
Evet. <laughs> O Michael. Biraz problemli olduğu biliniyor.
Problem mi? Nasıl yani?
Michael'ı almak isteyen kimse 2 haftadan fazla dayanamadı diyelim. Ben geldiğimden beri en az 6 eve gitmiştir.
6 mı?
Bu çok kötü.
Evet.
Ve eminim bu onu duygusal olarak yaralamıştır.
Aslında sorun etmiyor. Asıl aileler buradan kötü ve ondan korkmuş olarak gidiyor.
Tanrım. Gerçekten mi? <laughs> O tatlı çocuktan mı? Buna inanmıyorum. <laughs> Sadece iyi bir eve, sevgiye ihtiyacı var. Yaralı insanların başkalarını yaraladığına inanıyorum.
Doğru.
Onu alabilir miyiz? Lütfen. Gerçekten iyi olacağını hissediyorum.
<sighs> Bakın ne diyeceğim. Buna ön yerleştirme diyelim. Michael'ı 30 günlüğüne almanızı ayarlayacağım ve sorun çıkmazsa yerleştirme anlaşmanızı imzalayabiliriz. Ne dersiniz?
Çok iyi olacağını biliyorum. Ben <laughs> buna eminim. Şanslı aile biz olacağız.
<laughs> Göreceğiz ve gerçekten hiç sorun çıkmazsa bunu imzalayıp getirin. Tamam mı? Ve bu da portföyü.
Aa. Bu neredeyse boş.
Evet, çocuktan bir gizem, ne diyeyim. Tanışmak ister misiniz?
Evet.
Evet mi?
<laughs>
Tamam.
Hey Michael, biraz konuşabilir miyiz?
Evet.
Bunlar Amy ve John Thompson ve seni istiyorlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Vay canına, bu harika. Hey millet, benim bir evim oluyor.
Sonunda.
Peki, bu çöplükten ne zaman gidiyoruz? Aa, özgürlüğün kokusunu özlemişim. <clears throat> Ciddi mi? İyi.
Saatin onda ne işi var?
Neredeyse başaracaktım.
Pekala dostum, hadi eve gidelim. Eminim açsındır.
Kesinlikle. Yemekte ne var?
Köfte ve sebzeye ne dersin? İster miydin? <chuckles>
İğrenç. Resmen midem bulandı. Sebzeden nefret ederim. Düşünmek bile midemi bulandırıyor. Hah, bir fikrim var. Pizzaya ne dersiniz?
Bak Michael, Amy sana yemek yapmak istiyordu. Hatta alışveriş bile yaptı. Buzdolabı dolu yani.
Sorun değil aslında. Pizza harika bir fikir. <chuckles> Ben de yemek isterim. <chuckles> Belki de önce bize alışması gerekiyordur. Hemen aile olamayız.
Pekala, pizza yiyelim.
<chuckles>
Evet.
Harika bir yer biliyorum.
<chuckles>
Tamamdır. Ben süreyim mi? <laughs>
Şaka yapıyor ya. <chuckles> Ciddi mi? Ha? Ha?
Michael, Michael bekle. Sen kullanamazsın. Ehliyetini aldıktan sonra dostum.
Sana yeni evini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Bayılacaksın. Odanda yeni oyuncakların seni bekliyor.
Ve yeni bir bateri. Öğrenmek istersin diye.
Vay canına. Gerçekten mi? Onu hep çalacağım. Aynen böyle.
Tamam, küçük rock yıldızı, enerjini eve sakla. Tamam, bir saniye. Pizzayı elimizle de yeriz. Hı.
<chuckles>
<laughs> Pekala. İstediğiniz başka bir şey var mı?
Acaba balık da söylesek mi?
Sebze sevmiyorsun ama balık mı istiyorsun yani?
<chuckles> Elbette tatlım. <chuckles> Balık da alabilir miyiz lütfen?
Elbette, birazdan getiririm.
Michael, bize hobilerinden bahseder misin? Okur musun? Bisiklete biner misin?
Film izlemeyi severim.
Tamam, güzel.
Aha.
Ne tür filmleri seviyorsun?
Şiddet, aksiyon ve küfürlerle dolu filmleri seviyorum. Filmlerdeki en sevdiğim küfürler...
Aa, tamam, tamam. Söylemene gerek yok. <laughs> Ailelere uygun filmlere ne dersin? Harry Potter filmlerini izledin mi? Aa, öyleyse harika bir film gecesi fikrim var benim.
Peki ya arkadaşların Michael?
<laughs>
Arkadaşın var mı?
Hayır, pek sayılmaz. Geldiğim yerde arkadaş edinmek pek kolay değil. O eski yerde pek fazla çocuk yoktu.
Eski yer mi? Ailenle yaşadığın yerden mi bahsediyorsun? O döneme ait her şeyi hatırlıyor musun?
Aslında bundan bahsetmeyi pek istemiyorum. Balıkları getirecek olan garson nereye gitti? <laughs>
Afiyet olsun.
Aa, teşekkürler. Aa, acaba peçetemi düşürdüm de alabilir misiniz?
Aa, tabii.
Aa, tabii tabii, sorun değil.
<laughs> Teşekkürler.
Tabii ki.
Ah, al bakalım.
<laughs> Teşekkürler. Acaba şuradaki tuvalet mi?
Aa, hayır, sanırım orası mutfak girişi. Tuvalete mi gitmek istiyorsun?
Hayır, sadece merak ettim.
Aa, tamam.
Hmm.
Aa! Suyumun içinde bir balık var. Garson!
Michael, sen...
Aa, pizza kutusu alabilir miyiz lütfen?
Ha, evet.
Evet.
Ne, hemen gidiyor muyuz?
Evet.
Tatlı yok mu? Tatlı istiyorum, tatlı istiyorum, tatlı istiyorum.
Tamam, tatlı da alırız. Onu yoldan alırız.
<chuckles> Ah, evet.
Buradan hemen gitmemiz gerek. Çok özür dileriz. Üzgünüm. İşte geldik. Dondurmalar.
Evet. Çikolatalı alabilir miyiz?
Tabii. Çikolatalı alıyoruz öyleyse.
Hayır, hayır, hayır. Çikolata ve dondurma.
İkisini de.
Hı hı.
Ayrı ayrı.
Evet.
Tamam. Çikolata, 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 çikolata. Çikolata. Aa, pardon, çikolatalar ne tarafta acaba?
Tabii.
Çikolata ve dondurma. İkisini birlikte sattığımızı biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet biliyorum. Sağ ol. Pekala.
Merhaba.
Merhaba.
Aradığınız her şeyi bulabildiniz mi?
Evet, bunları alacağım.
Tamam. Buyurun. İyi günler.
Teşekkürler. Tamam.
Ceplerinizde bir şey yok değil mi?
Hayır, bir şey yok. Ben... Hey. Nasıl yani?
Güvenlik.
Bunlar cebime nasıl girdi?
Bayım, bu ürünleri çalmaya mı kalktınız?
<laughs> Elbette hayır. Çocuğum şaka yaptığını sanıyor da.
Hangi çocuk?
Az önce buradaydı, yemin ederim.
Ha ha. Eminim öyledir. Bak, bunların parasını ödemelisiniz. Yoksa yaptığınız hırsızlık sayılacak.
Bir saniye ama ben... Tamam.
Bu da sizin mi bayım?
Hey hey hey, o benim cüzdanım. Onu çantamdan almış.
Bakın çok üzgünüm. Ben aslında...
Hmm.
Onu çalmak istemedim. Ah, çok utanç vericiydi. Kadına tüm hikayeyi anlattım ve yine de bana inanmadı. Bilemiyorum Amy. Belki de bu işi yürütemeyecektir.
Aa, öyle söyleme. Bu daha ilk günümüzdü. Zamanla düzelir, buna eminim. Her zaman böyle olacağını varsayamayız, değil mi? Belki de ne olursa olsun onu seveceğimizi anlaması gerekiyordur.
<laughs> Yine de bu kadar kuralsız olmayalım bence.
Kendini ifade etmesine izin vermeliyiz, tamam mı? Sonra ona neyin doğru ve neyin yanlış olduğunu öğretebiliriz. Ama bu kadar çabuk pes edemeyiz.
Bak ben pes etmiyorum. Sadece sana ilk gün hakkındaki fikrimi söylüyorum. Ama haklısın. Eminim zamanla düzelecektir. Aa.
Sanırım o bataryayı buldu.
Evet. Belki de kötü bir fikirdi.
Ormana hoş geldiniz. Oyunlarımız var.
Komşuları uyandıracak.
Evet.
Ah. Ah.
Sence bunu beğenir mi?
Ben sırt çantasından çok öğretmeninin güvenliğini düşünüyorum. Baksana, onu okula yazdırmalı mıyız ha? 30 gün neredeyse bitmek üzere.
Sen neden bahsediyorsun? Onu geri götürmüyoruz. Michael artık bu ailenin bir parçası.
<laughs> Henüz değil. Henüz resmiyete dökmedik. Çok geç değil.
Şu anda söylediklerine inanamıyorum. Michael bizim oğlumuz. Tamam, o biraz zor bir çocuk ama bu onu kabul etmemenin bahanesi olamaz. Sadece sevgiye ihtiyacı var.
Ama sevilmek istemiyor Amy. İsteseydi şimdiye kadar bir evi olurdu. Bak, ona kalbimizi vermeye çalıştık. Ama tek yaptığı sorun yaratmak. Bizi sürekli kendinden uzaklaştırıyor. Belki de burada olmak istemiyor.
Ama Michael'a sormaya ne dersin? Çünkü bu bizi etkilediği kadar onun hayatını da etkileyecek. Nasıl hissettiğini Michael'a sorup öğrenmeliyiz. Hey Michael, hey Michael. Biraz konuşabilir miyiz? Michael. Michael.
Çok sessiz oldu diye düşünüyordum.
Michael.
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 Polisi arasak mı?
Evet.
Telefonum nerede?
Neredeydin? Gerçekten çok endişelendik.
Sakin ol. Sadece bir şey yapmam gerekiyordu. Endişelenseydiniz arardınız.
Ah, telefonumu mu aldın?
Herhalde başka nasıl taksi çağırabilirdim?
Taksiye 60 dolar mı harcadın?
Michael, nereye gittin?
Bu sizi ilgilendirmez.
Öylece çekip gidemezsin. Bize bir açıklama borçlusun. Hemen buraya gel yoksa ben seni...
Yoksa ne? Yoksa beni yuvaya geri mi göndereceksiniz? Tamam, anlıyorum. Siz de beni istemeyen bir başka ailesiniz. Artık alıştım.
Sonuçta pek de uyumlu değilmişiz.
Evet. Çok iyi anlıyorum. Biraz üzüldüm çünkü ben de geri geleceğini hissetmiştim. Acaba ne zaman bir ailesi olacak?
<laughs> Biraz uslu olsa olurdu belki. Sanki onu istemeyelim diye özellikle sorun çıkarıyor.
Gerçekten tatlı olduğu bir gün vardı. Onun dışında sanki ailenin bir parçası olmak istemiyormuş gibi davrandı.
Biz ondan vazgeçmeden önce o bizden vazgeçti. Neyse. Gelecekte başkaları olursa biliyorsunuz.
Tamam, sizi ararım ve bir şeyler değişecek olursa bir daha deneriz. Ah, tamam, bu benim şahsi numaram. Bir sorunuz olursa lütfen beni arayın, tamam mı?
Hala taksiye 60 dolar harcadığına inanamıyorum.
Nereye gitti acaba?
Bu Lancaster'da bir evin adresi.
Olamaz. Amy yapma, unut artık. Her ne yaptıysa artık bir önemi yok.
Michael hep çok gizemli ve ketum bir çocuktu. Keşke onu daha yakından tanıyabilseydim. Belki bir şeyler öğrenebilirdik. Lütfen sadece oradan geçebilir miyiz?
Tamam. Ben anahtarı alayım. Biz ne yapıyoruz? Sadece önünden geçelim demiştin.
Ama buraya kadar geldik. Baksak ne olur?
Yardımcı olabilir miyim?
Rahatsız ettiğim için üzgünüm ama Michael adında bir çocuğu tanıyor musunuz diye soracaktık.
Bakın, son gelişinde ona da söyledim. Ben ona bakamam. Söyleyeceklerim bu kadar.
Affedersiniz ama siz kimsiniz?
Size söylemedi mi?
Hayır.
Ben babasıyım.
Yani biyolojik babası mı?
Evet. Sanırım öyle söylemek daha doğru olur. Pek babalık yaptığım söylenemez. Peki siz kimsiniz?
Onu evlat edindik. Yani sayılır. Ama yürütemedik. Ve o sorunlu bir çocuk.
Evet. Aynı annesi gibi. Çocuğumuz olmaması gerekiyordu. Aniden gelişti ve elimizden geleni yaptık ama sonra annesi öldüğünde onu evlatlık vermekten başka seçeneğim yoktu. Tek başıma çocuk yetiştiremezdim.
O senin çocuğun değil mi?
Evet, öyle. Michael doğduğunda hazır değildim. Ama yeni eşimle tanıştığımda buna hazırdım. Ve sanırım bu Michael'ı çok üzdü. Başka bir çocuğa bakmak isterken ona...
Bu onun için çok zor olmalı.
Ve sanırım bu yüzden sık sık buraya geliyor. Belki fikrimi değiştiririm diye ama ben... Hayatım çok karmaşık. Yani ben...
Baba, onlar kim?
Kimse değil canım. Gidiyorlar zaten. Kapatmam gerekiyor.
Haklıydın. Yaralı insanlar yara açarlar.
Düşünsene. Babanın seni bu şekilde reddetmesi ama başka bir çocuğu bağrına basması. Ben şu anda çok üzgünüm. Yani sanki bütün aileleri reddediyor. Çünkü bir kez daha reddedilmekten çok korkuyor. Bu çok zor.
Ki biz de tam olarak öyle yaptık.
Merhaba, ben Linda.
Linda! Ah, neyse ki açtın. Biz Amy ve John Thompson. Fikrimizi değiştirdik.
Michael'la ilgili onu geri istiyoruz.
Aa, çok üzgünüm. Ne yazık ki çok geç kaldınız. Michael yeni bir ev buldu ve yeni ailesi onunla çok mutlu görünüyor.
He? Hayır. Üzgünüm. Yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Nerede olduğunu söyleyebilir misiniz?
Üzgünüm, bu bilgi gizli ama size uygun bir çocuk bulursak hemen haber veririm.
Tamam. Sağ olun. Haberleşiriz. Hey. En azından artık bir ailesi var değil mi? Vay, doğum günümüz de gelmiş. Harry Potter dünyası için harika değil mi?
Evet. Sadece gitmek isteyip istemediğimden emin değilim. Kutlama için. Üzgünüm.
Neden o?
Bilmiyorum ben. Bu geziyi Michael'la birlikte hayal etmiştim. Ve o artık yok. Sadece farklı olacak gibi geliyor. Bütün gün surat asmak da istemiyorum.
Hey, söz veriyorum. Çok eğleneceksin. Doğum gününü kutlamak zorundayız. Gitmeyi çok istemiştim. Lütfen. Çok eğleneceğiz lütfen. Tamam, pekala. Peki ya Michael gelirse gelir misin?
John, lütfen bu konuda şaka yapma.
Ben ciddiyim. Ya o da...
Beni özledin mi?
Michael! Aa! <laughs> Ama nasıl?
Linda beni geçen hafta aradı. Şanslıyız ki Michael yine aynı şeyleri yapmış. O yüzden yeni aileyle de yürütememişler.
Aa, hayatımın en güzel doğum günü bu. Geri geldiğin için teşekkür ederim. Seni çok özlemiştik.
Ne demek? Umarım bu sefer 30 günden fazla kalırım. Ama olmazsa da anlarım.
Aa, ver şunu bana. Evet, bunu hemen imzalayacağım. Tek bir dakika bile beklemeyeceğim.
Tamamdır Michael. Artık bizimsin ve bir daha asla reddedilmekten korkman gerekmeyecek.
Çok teşekkür ederim. Bu benim için çok değerli.
Ah, sarıl bakayım. Oh. <laughs>
Artık yola çıksak mı acaba?
Ah, uçmaya ne dersiniz? <laughs>